Ya. <laughs> Durun bir hesap kilitleyeyim bari amına koyayım. Klavye aklıma geldi bak şimdi. Kemalcan Parlak quiz 1.
Klavyeyi.
Çete sor abi. Sorayım kardeşim benim. Kemalcan abinin yaşı kaçtır? 31, 25, 26, <laughs> ah lan 27. Niye buna?
C.
Hangisi?
C.
Ah lan çünkü.
C.
C.
Emin misiniz?
Da.
Evet
Evet.
Evet eminiz.
C.
Oğlum ben 26 değilim ki.
Hadi işine.
95'sin, 26 yaşındasın.
Aa 26'yım ben. Niye siz 27 diyorsunuz bana?
Evet. <laughs> Sen bunun niye yeni farkına vardın amına?
Ben Mayıs'ta 27 olacağım oğlum.
Evet.
Ah lan.
Oğlum daha gencim lan bayağı.
Ha, gençsin gençsin.
<laughs>
<laughs> Hani kandır kendini.
Manyak mısınız oğlum? Daha 30 değilim amına koyayım. Öyle düşün.
Ben de öyle kandırıyordum Kemal kendimi.
4 yıl. 26 la daha.
Boomercan.
Bildiğin var ya. Lan zaten ben ne zaman bilinçlendim? Geçen yıl. <laughs> Ben 25 yaşında bilincim yerine geldi benim. Devam.
Benim hala gelmedi ya.
Kemalcan Parlak okulda kaç gün devamsızlık yapmıştır? <laughs> 76,
86.
56.
56, 86, 16.
86.
56.
86 değil miydi?
86 diye hatırlıyorum.
Doğru.
Bak.
Ben bu bilgiyi niye biliyorum mesela amına koyayım?
Chat'te en çok yazılanlara. Evet, sen niye bu bilgiyi biliyorsun bilmiyorum. Bir yılda zaten kaç gün okul var ki ben bir yılda 86 yapabilmişim ya. 150 gün mü var?
Benim de öyle bu arada.
150 gün falan var herhalde. Kemalcan abinin en sevdiği <laughs> Kemalcan abinin ama en sevdiği etkinlik. Müzik ile ilgilenmek, meze, klaba gitmek,
<laughs> Kitap okumak.
Meze ile klaba gitmek kapışır hocam.
kitap okumak.
Klaba gitmek, klaba gitmek.
Kitap okumak, kitap.
Meze ile kapışır o işte.
Meze diyor chat. Kemalcan Parlak resmi olarak nerelidir? Adıyaman, Trabzon, Mersin, Sivas.
Adıyaman.
Mersin.
Bunu bilir ya. Bunu herkes bilir ya.
Mersin.
Resmi olarak oğlum baba tarafı Mersin değil mi?
Adıyaman. Kütük, kütük Adıyaman.
Aa!
Yanlış bak Mersin.
Ben dedim.
Hayır.
Ben dedim.
Ben resmi olarak
Kütük Mersin oğlum.
Ben dedim.
Mersin oğlum.
Kendi de bilmiyor ki yanlış yaptı amına.
Ben nereliyim oğlum? Ben
<laughs>
<laughs> Sen nasıl yanlış yaptın?
Mersinliyim lan.
Senin memleketi soruyor.
Kütük Adıyaman. Baba tarafı Adıyamanlı.
Ben
Öyle sayılıyor.
Abi baba tarafı Mersinli değil mi?
resmi... Hayır, baba tarafım Adıyamanlı, anne tarafım Mersin'de ama ben Mersin'de doğdum.
Mehmet amcalar Mersin. Ha o zaman Adıyamanlısın oğlum mal.
Ben Mersin'de doğdum oğlum.
O zaman Adıyaman.
Yok.
Ha, baban nereliyse sen de oralısın.
Evet.
Evet kütük.
Oğlum ben Mersin'de doğdum.
Resmi olarak diyor.
Mersin'de.
Sen resmi olarak Adıyamanlısın Kemal.
Oğlum benim çocuğum da mı o zaman Adıyamanlı olacak?
E sen Mersin misin?
<laughs>
Hayır, çocuğun Mersinli olacak.
Yok. Çocuğun Mersinli olacak.
Bu nasıl bir kafa yapısı? Nasıl ya? Oğlum babam, ben çünkü Mersinliyim diye babası olduğum için Mersinli mi olacak çocuk?
Öyle.
Sen Bali mi çekiyorsun?
Oğlum bir şey diyeceğim.
<laughs> Devam ettir şunu amına koyayım.
Çocuk şimdi atıyorum ya. Çocuk nerede doğmuş olsun? Çocuk Ebo nerede oturuyordu?
Susurluk, Balıkesir.
Susurluk'ta doğmuş çocuk. Tamam, Balıkesir çocuk. Çocuk ne? Ben Mersinliyim mi diyecek? Hadi lan oradan derim.
Evet.
Evet. Evet.
Lan yo.
Sonra babamlar buraya göçmüş diyecek.
Baba Mersinliyim diyecekse Mersin'de doğacak.
Ben Mersin'de doğdum falan.
Onu ben karışmam. Mersinliyim diyebilecek kaliteye sahip o zaman Mersin'de doğacak hacı.
Bonen. Benim anlamadığım Ebo niye doğurdu bu hikayede amına?
Adıyaman diyor gidecek Adıyaman'da doğacak o zaman.
Senin çocuğunu Ebo niye doğurdu birader?
Benim çocuğum Ebu doğurmadı ya. Bir yer aklıma gelmedi, anladın mı? Yer söyledim ya.
Patron üfledin mi amına?
Patron ne yapıyorsun abi ya?
La babam Almanya'da doğdu. Alman mıyım o zaman? Bak Homix öyle diyor.
Evet.
Var mı senin?
Teknik olarak evet.
Çifte vatandaşlığın var mı? Homix bir der Cartier. Bu nick senin Almansın ya belli.
Varsa bize de bir tane la.
<laughs> Bu nickten belli yani senin yabancı olduğun. Baksana İsmail Aktay var mesela chatte. Onun belli, Kastamonu. Ha senin ama o <laughs> Almanca bir şeyler yazmışsın sen. Allah Allah, bu değişik bir olay ha. Bunun hesabı kitabı biraz enteresan yani. <laughs> Çocuğu niye meze ettin diye.
Abi.
<laughs> Kurulu düzeni varsa bak bir şey demeyeceğiz. Kuruluysa düzen bir şey demeyeceğiz yani. Kaysilent ben nereliyim canım? Sen Malatyalısın ya. Kaysilent yazdığına göre. Malatya baba. Nick'ten anlıyorum bak tak tak. Saçlarını geri atar mısın abi? Eda bu nasıl bir istek ya? Böyle dursun işte. Hiç oynamayalım. Kemalcan'ın en sevdiği arkadaşı kimdir? Çok kritik. Jurox, Aliko, Cyber, Eray.
Ben oğlum.
Haydi bakalım chat ne diyecek? Çok kritik. Cyber'la Jurox vs şu an. Cyber'la Jurox vs atıyor şu an.
Jirox.
Jiro.
Jurox ve Cyber arasında büyük bir vs var. Jurox daha fazla yazıldı gibi. Jurox'a tıklıyorum. Tıkladım. Tıkla. Cyber'lar gelmeye devam ediyor. Jurox'a tıkladım. Süre bitti.
Bak.
Lan onu sikeyim.
Süreli. Süreliymiş, öğrenemeyeceğiz.
Asla öğrenemeyeceksin <laughs> Cyber.
Süre bitti. Kemalcan abi çekilişi ne zaman yapacak? <laughs> Hiçbir zaman, elbet bir gün. <laughs> Arkadaşlar bunun cevabı belli. Beni sakın üzmeyin.
Elbet bir gün.
Beni sakın üzmeyin. Bak. Al. Neymiş? Yanlış kaldınız işte. Kaldınız işte bak. Doğru cevapların baş harfi büyük mü?
Sen niye yalan söylüyorsun oğlum? Sen niye yalan söylüyorsun oğlum? Niye bize yanlış yaptırdın şimdi?
Zaten bu da yanlış yapmış ki. Şıkın doğrusu C.
Kemal abinin en sevdiği yayıncı kimdir? Bonesaurus.
Bu ne?
Severim.
Doğru ya.
Severim. Gel son zamanların en çok gerçekten beğenerek izlediğim Eray. Severim. Severim. Severim.
C.
Severim. Severim. Niye sevmeyeyim yani? Sevmemek için neden bir sebep mi söyleyeyim, ne söyleyeyim yani şimdi? Ebonivon severim. Severim.
Şinasi?
Ebonivon.
<laughs> Ebony ya.
Ama ve lakin en sevdiği yayıncı kimdir? Bu aralar Bone ile Bone ya. Bu ara Bone.
Ebonivon.
Ebo da çok iyi ama bu ara bak bu haftanın yıldızı.
Şinasi, Şinasi. Şinasi.
Bu öbür hafta değişebilir.
Şinasi.
Of.
Öbür hafta değişir. <clears throat> O şeydi Nimpia hani çekiyor da sohbet ediyor ya. Baran bilir.
Sen anlatıyorsun, Baran bilir diyorsun amına.
Aramızda. Şşş. Devam. <laughs> Devam et.
<laughs> Baran hakimdir.
<laughs> Devam.
Güzel valla, süper olmuş ya. Neos güzel bir içerik kattın yayınımıza.